Bu parçamız bitti. Gelin ve damadı bir alkış alalım öncelikle.
Abi.
Bir de sağlık alalım sağlık.
Yüzük yüzük.
Eşim yüzüklerimiz var kanka.
Hüseyin. Bizim kızı Yaşaroğlu Hasret'i iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta yalan konuşmayacağına, dedikodu yapmayacağına, gerçekten pazara kadar değil. Yüksek istiyorum. Gerçekten pazara kadar değil, mezara kadar mutlu etmeye var mısın?
Ölüme kadar.
Evet, evet, evet. Evet Hasret, güzel kız.
Bak şimdi bir daha Hasret'e bak.
Güzel kız Hasret. Ali kızı Hasret.
Hayır.
Yaşar kızı mıydı? Pardon, özür dilerim. Yaşar kızı Hasret. Doğanoğlu Hüseyin'i iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta yalan konuşmayacağına, dedikodu yapmayacağına. Güzel kız, gerçekten pazara kadar değil, mezara kadar mutlu etmeye var mısın?
Varım.
Kocaman alkış. Evet. Ver baba, ver.
Alacağız şimdi onları. Tut bakalım.
Evet damat.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Al damat, tak nişanlına yüzüğü. Buyur Hasret'im, takabilirsin yüzüğü nişanlına. Ses kes arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet.
Evet.
Ben Deniz Erkan Demirbozan, Grup Babalar.
Makas kesmiyor.
Kes, bir saniye baba.
Makas kesmiyor.
Bir saniye biliyorum. Ben Deniz Erkan Demirbozan, Grup Babalar.
Babalar. Bilemezsin.
Allah'ımdan dileyim. Gerçekten ikiniz de pazara kadar değil, mezara kadar mutlu olursunuz. Babalarınıza dizi dizi evlat verirsiniz inşallah. E hasretim benim, hasretim benim. Ne kesmiyor?
Ne?
Makas makas.
Ne kesmiyor baba?
Makas.
Makas kesmiyor. Evet. Beyler.
Rabia'cığım ne kesmiyor baba?
Makas.
Evet. Çak babanı. Evet. Rabia şunu şöyle tut baba. Şöyle tut. Görelim beyleri, beyleri görelim.
Bir dakika abi, bir dakika.
De dedik ya. Enişte normalde buradan kız almak var ya.
Çok zor.
Biz seni sevdik. Sen de bizi sev. Bizi severken kızımı da sev. Tamam mı? Onu babası nasıl büyüttü biliyor musun? Ben biliyorum çünkü. Çok iyi bak kızımıza. Allah nasip ederse nişanımızı yapıyoruz.
Aferin Gürkan.
Keseceğim, keseceğim. Ama lütfen alkış, çığlıklar gelsin. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, bir konuş. Bismillahirrahmanirrahim. Çığlıklar gelsin. Hocam dans, dans havası gelsin. Sayın Torpak, Torpak Prodüksiyon. Hadi gelsin baba.
Benim abi buyurun.
Çocuklar şurayı bir açın lütfen. Şurayı bir açın. Şuraya bir açın.
Abi.
Toprak değil baba. Torpak.
Ahmet Toprak. Çalma diyor. Komple.
He, bir saniye abicim. Bir saniye. Şu halıyı o bir tarafa geçmeden ben çaldırmam. Size söylüyorum, herkese söylüyorum bak. Şu halı...
Öndeki tavşan dişi kırılsın.
O yar benim kime ne? Seviyorum kime ne?
Evet şimdi e,